Gotham şehri, suçun ve karanlığın hüküm sürdüğü bir yerdi. Ancak Gotham'ın sakinleri, korkularıyla başa çıkacak bir kahramana sahipti, Batman. Batman, gizemli bir figürdü. Geceleri şehrin sokaklarında dolaşır, suçluları korkuturdu. Korkutucu kostümü ve gözleri maskeyle gizlenmişti. Kim olduğunu bilen neredeyse kimse yoktu. Bruce Wayne adında bir iş adamı olarak tanınıyordu, ancak gerçek kimliği sırrını saklıyordu. Bir gece, Gotham'ın en tehlikeli suç lordlarından biri olan Joker, şehirde kaos çıkarmaya başladı. Joker'in planları vahşiydi ve şehir halkı korku içindeydi. Batman, Joker'i durdurmak için harekete geçti. Şehrin çatılarında, Batman ve Joker arasında bir düelloya dönüşen bir çatışma başladı. Joker, elindeki bombayı patlatmakla tehdit ediyordu. Batman, Joker'i durdurmak için elinden geleni yaptı ama Joker kurtuldu ve bombayı aktive etti. Batman son bir çaba ile Joker'i etkisiz hale getirdi ve bombayı durdurmayı başardı. Ancak bombanın zamanı tükeniyordu. Batman, kendini kurban etmek üzereyken, şehirdeki insanlar için adaleti ve güvenliği koruma görevini sonuna kadar yerine getireceğini biliyordu. Tam o sırada, Gotham'ın polis teşkilatı, Batman'e yardım etmek için geldi. Bomba patlamadan önce, Batman'i güvende uzaklaştırdılar ve bombayı etkisiz hale getirdiler. Şehir kurtuldu ve Joker yeniden hapsedildi. Batman, her zaman adaletin ve dürüstlüğün simgesi olarak kalacaktı. Gotham şehrinin karanlık gecelerinde, suçluların korkulu rüyası olarak dolaşmaya devam edecekti.